Ortak coğrafya, ortak kader. Suriyeli Gazeteciler Meslek Kulübü kurdu. Suriye'deki iç savaştan kaçarak Türkiye'ye sığınan doksan beş gazeteci yaşadıkları Gaziantep'te Suriyeli Gazeteciler Kulübü kurdu. Kulübün ilk toplantısına Türk gazeteciler de katıldı. Özel bir otelde düzenlenen toplantıya Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İbrahim Ay, Valilik Basın Yayın Müdürü Muammer Karadeniz, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın Müdürü Hüseyin Akay ve Suriyeli gazeteciler de katıldı.
Gerçekleşti. Arkadaşımız Ammar Bakur bir Rus jetlerinin bombardıman sonrası şehit olmasıyla bu süreç başlamıştı.
استشهاد عمار بما تخلله حينها من مشاعر أدمت قلوبنا جميعا كزملاء له. عشنا معه هنا في مدينة غازي عنتاب لحوالي عامين قبل أن يغادرها إلى سوريا.
Ammar'ın şehit olmasıyla çok bizi üzmüştü. Çünkü Ammar'la Gaziantep'te iki yıl beraber yaşadık. Ama Ammar burada çok medya grupları ve basını olmasıyla olmasına rağmen Ammar bir iş bulamadı. Onun için Suriye içerisine girmeyi tercih etti ve orada görevini yaparken Rus jetlerinin bombardımanı sonrası şehit olmuştu. Onun için bu kulübenin kurulması ana sebebi budur. Sosyal dayanışma ve birbirimize yardım etme amacıyla kurulmuştur.
Bugün buradan mutlu olduğumu e, öncelikle söylemek istiyorum. E, aslında Gaziantep'te bu kadar gazeteci arkadaşımızın e, olduğunu ben de bilmiyordum. doksan beş kişiyle e, bu dernek kurulmuş.
أريد أن أعبر عن سعادة وجودي بينكم، وكنت أيضا لا أعلم بوجود هذا الكم.
Bu derneğin birlik, beraberlik, dayanışma anlamında ileriki günlerde sayısının artarak Suriyeli e, hemşehrilerine daha faydalı işler, Gaziantep'e daha faydalı projeler sağlayacağını düşünüyorum. Gaziantep e, misafir bir şehir. E, dört yüz bin e, Suriyeli kardeşimize kucak açtı. E, Gaziantep her yönden olduğu gibi basın yönünden de zengin bir şehir. E, bizim Gaziantep'te e, Gazeteciler Cemiyeti olarak dört yüz metrekare bir e, alana sahip bir yerimiz var. yüz kişilik bir toplantı salonumuz var. E, burada da sizleri ağırlamak isteriz.
Gaziantep'teki Suriyeli gazetecilerle ilgili bir çalışmanın içerisindeyiz.
طبعا عددهم حوالي تسعين.
Şunu hemen söylemek isterim ki bizim sizinle yapacağımız e, toplantılar ve çalışmaların iki veçesi olacak. İşlerimizin de Türkiye'nin içerisinde hem kendi halkını hem biraz önceki arkadaşımızın anlatmış olduğu gibi bütün dünya devletlerindeki Müslümanlara ve özellikle Arap kardeşlerimize Türkiye'deki hallerinin ve hallerimizin anlatılması konusunda yardımcı olmanız.
Şimdi Aslan kardeşimizle arada bir görüşüyoruz. Yanımıza geliyor. Ee, Suriyeli, Suriyeli gazetecilerle ilgili projelerine biz arada bir destek oluyoruz. Ee, belediye olarak biz de e, hani sizin burada görevinizi daha iyi ifade etmeniz için, görevinizi daha iyi yapmanız için biz de elimizden e, geleni yapmaya çalışacağız, gayret edeceğiz.
إذاعة وقرابة عشرين صحيفة تنشر.